Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle bir BoomBeach videosuyla daha karşınızdayım. Uzun zamandır video gelmiyor. Neden? Aslında bir şey yok. Nedeni yok. Öyle. Çekmiyordum. Niye çekmiyorum? Ben bile bilmiyorum neden çekmediğimi. Dedim tekrar başlıyorum. Hem de bundan sonra iki günde bir kere video gelecek. yüzde yüz kesin. İddiaya girerim sizinle. He, şöyle bir aksilik olursa, hasta bir şey olursa, ciddi bir şey, o tür durumlarda bir tek video gelmeyecek. Diğer iki günde bir video gelecek. Yani sıkıntı yok. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Maşallah burada yanmışız. Bugün haritada arkadaşlar sadece küçük adalar kaldı. Bunları savaşçılarla alamıyorum ya. Bir şeyleri çok. Bu kim, yeni mi gelmiş? Tipime katıldı yazıyor mu? Yazmıyor. Yazmıyor değil mi? Evet, yazmıyor. Tamam. Çok en başa da sonra bakalım neler diyorlar. He, troll ismini değiştirmiş, tamam. Yo. La oldu diyor. Kim lan o? Neyse her neyse. Bir savaşımıza bakalım. Hmm. Bunları da yenemedim gitti ya. Bugün ne yapabiliriz biliyor musunuz? Ha, bugün yarın şey gelebilir. Ya bu gece de yarın. Bugün günlerden ne biliyor musunuz? on bir sıfır beş iki bin on beş Pazartesi yani. Ya bu gece gelecek. <clears throat> Ee, ya da ya bu gece gelecek ya da yarın Doktor Terör. Bundan sonra Doktor Terör'ün bütün serilerini çekeceğim birinci bölümden. Zaten yedi, yedi şey oldu. Ee, nasıl desem. Ah, yanlış yaptık. Geri gel. Ee, yedi şeye düştü ya güncellemeden sonra. Neydi ya? yedi bölüme düştü. Artık yani fazla gidemiyorum. yediden sonrasını ya, ya, ne yedisi ya? dörde kadar gelebiliyorum. Sonrası yemiyor. Önceden sekiz, dokuzu yapıyorduk. Zor zor. Zar zor dokuzu gelebiliyorduk. Şimdi yedi bölüm yaptılar. Daha da güçlendi falan. Çok enteresan bir şeyler oldu ya. Yani öyle.
Gördüğünüz gibi Allah. Lan oğlum dur lan. İşte hiç değil. Oğlum ne oldu size böyle ya? Kafayı mı yediniz? Ne oluyor size böyle ya? Allah Allah. Allah Allah. Şöyle at. Şöyle at. Bir tane de can at. Hadi bir tane de bir tane de şundan bak nasıl canı gidiyor bak. Bir koyuyor yarı. Küt. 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 altıncı seviye savaşçılarım yani. Siz. Sisinizi açtıysanız ağır silahlıymış, zokaymış falan filan onlarla uğraşmayın. Yapın savaşçıyı böyle gördünüz. dokuz tane zayiat. beş dakikada olacak o. beş dakika bile sürmüyor yani. Çok kolay. Savaş kazanıyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz seksen üç şeyim oldu. Bu da yeni köy düzenim. Diyorsunuz ki böyle köy düzeni, köy düzeni mi olur? Savunmaya bak. Poh gibi. Evet doğru diyorsunuz. Çünkü ben bunu can sıkıntısına böyle hepsini sıraladım. Şöyle şekil. Şekil amaçlı yani. Gördüğünüz gibi hepsi karşılıklı çapraz. Yani şu ikisini böyle koymak mantıklı bir şey değil. Sonra buraları böyle yüksek bırakmak. Mesela adam buradan gelecek. Gördüğünüz gibi hiçbirinin şeyine girmiyor. Adam gelecek bunları yıkar. Zaten yeniliyorum bu şeyde saldırı. Bunu gören gören saldırıyor direkt. Bir tanesi hatta bugün şey kolluyormuş. Beni kolluyormuş. Çıksa da saldırsam. iki dakikadan oyundan çıktım bugün. Bir, bir girdim. iki dakika bile sürmedi ya girip çıkmam. Bir girdim. Bir baktım saldırı altındasınız diyor. Adam resmen beni kolluyormuş çıkmamı. Çıksa da girsek. Ay çıksa da savaşsak. Makineli tüfeklerimin hepsi on ikinci seviye oldu şimdi. Makine tüfeklerimin hepsi on ikinci seviye. Alev silahlarımı altıya bastım. Topların hepsini ona bastım. Gördüğünüz gibi çok dehşet. Şu anda şeylere basıyorum. Depolarımı. Sonra ne oldu ya? Ey ne oldu ha? Depolarımı bastım. altı altı. Bunu sekiz yaptım demin. Yani demin dediysem üç saat falan oldu. Sonra ne üç saat? yedi sekiz saat oldu. Şimdi bunu yapacağız. Ha yapabiliyorum. Yapayım mı? Ya da yapayım yapayım. Ver üç tane abi. Heh. Taş depom da oldu. Şimdi taş deposunu yaptım. Şey biriktireceğim. Ne biriktireceğim? Ganimet biriktireceğim. on beşe basacağım. Silah laboratuvarımı açacağım. Bunu çok merak ediyorum. Sonra zaten sıhhiyeci gelecek. Özellikle de sıhhiyeci için. Yani şeylerim on ikinci seviye olduğu için ikişer tane şöyle. iki, dört, altı, sekiz, on iki falan. Buraya da iki tane mi üç tane mi ne şey koyabiliyoruz. Sıhhiyeci. Çatır çutur cam basacak. Yenemeyecekler. Bir tek şeyler sıkıntı olacak. Toplar.
Onlar bile zaten benim şey kaç seviye ya? Bir dakika, nerede bu? Heh, buradaymış. Benim tank, ha, tank birinci seviye ya. Ben bunu yaptım ikinci seviye. Ay ne ikincisi? Kaçıncı? Sekizinci seviye basıyorum. Zukalar bazen lazım oluyor. Neden? Çok şey oluyor. Benim her yer makineli tüfek oluyor. Bir tane var hatta öyle küçük ada var. Sadece makineli tüfek. Yenemiyorum. Makineli tüfekler çok güçlü olduğu için, savaşçılara karşı çok güçlü olduğu için yenemiyorum. Yenemeyince ne yapıyoruz? Öyle bir şey. Maşallah maşallah. Bunun ganimete bak ya. Ben bunu yenemem ki ya. Şu alev silahlarını çok iyi yere koymuş. Alev silahı, makineli tüfekle ve alev silahı ve makineli tüfek yakından en etkili olan şey savaşçılara. Mesela beş, yedinci, yedinci seviye top, yedinci seviye ve altı toplar savaşçılarıma tek atamıyor. Yarı canını alıyor. Yarısına iki kere vuruyorlar. Zaten onlar ikinciye vurana kadar bunlar vurup da canını çoğaltıyor. Bunlar tabi tek atar. Ve iki tane beşinci seviye roket atarı var. Ben bunu hayatta yenemem. Oo, şok atarı bile var. Şok bir tane atacak. Diğerleri zaten bir vursa ama çok güzel ganimeti vardı. Bununki de idare eder. Ya bir tane daha yere saldırıp saldırabilsek ya. Bak. Bak. Bana bunu yapma. Ben buna saldırdım bugün. Bum topları burada değildi bu enayinin. Bur buraya dizmiş. Şöyle bum topları buradaydı. Buraya da küçük mayınları koymuştu ama yine de yenememiştim. Mayınlar çünkü buradan getirdiğim için böyle bu şekil getirdim. Böyle. Burada mayınların hepsi adamlarımı perte çıkarttı. O zaman ne yapacağız? Hemen yeni bir taktik. Yeni taktiğimizin adı da yaylım ateşiyle hepsini yık. Hey! Buradaki yıkılmadı. Buradaki o yıkılmadı. Yenebilir miyim bu kadar şöyle? Oraya kadar götürebilir miyim? Götürsem de şok atamam. Şov. Hücum! Hücum! Geri çekil, bir de saldır. Buna adam akıllı şey lazım ya. E, ne lazım? Ne lazım ya? Adam akıllı ne lazım? E, ha roket roket atacağız ya ona. İyi bir şey lazım. Ya bak, dur bakayım şimdi ben onu bulacağım. Ben burayı yenmeden bu videoyu kesmeyeceğim abi. Bak şimdi. Şöyle yaparsak ya nasıl yenebiliriz? Şöyle yapalım. Başka yerden getiremeyiz. Aslında var ya, arkadan getirsek daha iyi he. Aa, daha iyi. Çat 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 bakayım.
Ya mayınlara hiç canımız azalmaz. Denemekte fayda vardır. Lan oraya o mayın koyulur mu ya? Bir tane mayın koymuş ya. Gavat. At buraya. At oraya. Bış. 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 İki tane var değil mi onda şey? Evet. Hepiniz... Aa, oğlum ateş ediyor lan. Ateş etme lan. Topuna sıkarım senin ha. Hem canımı sıkma. Oğlum. Heh. Hemen. Oğlum çabuk lan çabuk. Çok uzakta ya, hemen gelmiyor ya. Maşallah maşallah maşallah. Ayva ayva. Ve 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 tam yetti be. Bir tane de şok atarımız kaldı. Onu da şöyle öyle bir yere atmak lazım ki şöyle şılak. Evet. Tek atanlar gitti. Ve yenecek miyiz? Vuruyoruz. Vuruyoruz. Canı yarıda. Yarıda canı var. Evet. Ama yenemeyeceğiz. Yenemeyeceğiz. Yenebiliriz. Yenemeyebiliriz. Yenemeyeceğiz abi. Yenemedik. Yene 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 vur lan. Vurun lan. Vursana oğlum. Lan Allah belanı vermesin lan. Yüz sana be. O can neydi öyle ya? Nereye gitti? Harita nerede? Harita nerede? Ne oldu? Kaydedildi diyor da ben ne zaman kaydettim ben ya? Şu an videoda mı değil mi hiçbir fikrim yok. Konuşayım ben yine de. Kendi kendime konuşuyorum videoda değilse. Salak olduk. Bunu da yenemedik zaten. Hemen şöyle yapalım. Video niye kesilir ki? Kesildi mi acaba? Üf, çok kararsız kaldım. Neyse arkadaşlar. Kesilmediyse de biz keselim. Gördünüz yani bir kere ilk yaptığımız savaş. İkincide de gördüğünüz tırnak. Yani tırnak ucu bile değil. Ne, ne ucu derler ona? Şey. Mikrop. Gözde görünemiyor yani. Canı gözde görünemiyor. Mikrop kadar canı kaldı ya. Olamaz böyle bir şey ya. Siliyorum lan ben bu hesabı. Demişim. Dermişim. Ne konuştu bizim tim böyle ya. Şöyle bir şu bizim timi göstereyim bir de. Gördüğünüz gibi şey bir kişilik yerimiz var. Gelebilirsiniz. Herkes davetli. Hak eden görevli ünvanını alır. Bak bir, iki, üç, dört, beş beş altı arttıran altı tane görevli var maşallah. kırk dokuz kişiden altısı görevli. Neden bu kadar görevli var diyorsunuz değil mi? Mesela bakın bizim time gelecekler için hemen bir kısa şey göstereyim. Söyleyeyim. Vur kaç. Kesinlikle yasak. Var mı bizde vur kaç? Bakın bu, bu V S'de savaşta yoktu galiba. Vur kaç dediğim şu. Ana ben başlatmadım lan. Aa ne oldu lan? Ödüm koptu lan öyle. Aman aman aman. Bakın şimdi burada bir yerde vardı. Vur kaç dediğim şey şu. Bakın. Saldırmış ama adamlarını bırakmamış. Sadece bombaları atıp kaçmış. Neden öyle yapıyorsun kardeşim? Biz belki bak bunu yenememişiz galiba. Yenemedik değil mi? yüz otuz üç al. Yenememişiz. Neden? Belki de bu saldırısı yenecektik. Yani. Nereden bilebilirsin? Değil mi ama? O yasak. Onu yaptığınız gibi direkt atılırsınız. Hiç şey yok. Sorup sorma yok. Neden öyle yaptın falan. Direkt atıyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın artık yani. Yapacak bir şey yok. Neyse. Bunu bizim timimizin reisi çekiyor. Bu tür videoları biz çekmeyelim. Kısacası böyle. Timimize gelmek isteyen, Allah Allah Allah. Ne oluyor lan? Ey telefon ha. Timimize gelmek isteyen, bak ne oluyor lan? Şşt. O ayıp ya. Ne kasıyorsun? Timimize gelmek isteyen buyursun gelsin. Vur kaç yapmak yasak falan filan öyle. Zaten geldiğiniz zaman görevlilerimiz, yetkililerimiz sizi şeylerde uyaracaktır. Kendinize bakın, görüşürüz. Abone olmayı, likelamayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler, iyi oyunlar. Başka oyunlarda görüşmek üzere, hoşça kalın.